Su savaşı başlasın.
Ömer'e sıkma. Ömer hasta.
Dur hayır dur daha başlamadı benim suyum yok.
Ne oynuyoruz?
Su sıkma oyunu.
Sen de oynamak ister misin?
Hayır Ömer gel gidelim gel oğlum gel.
Onu bana versene.
Islatmayın çok Duygu hasta olursun yapmayın ya.
Kamera ıslatmayak.
Saçma sapan oyun oynuyorsunuz ya.
Ya nerede saçma sapan be? Al.
Konuşmasını öyle adamı durdurmuyor.
Oğlan kafa kırık.
Bir konuşma öğreniyor.
Ben konuşabiliyorum sen öğren.
Tıngır gibi kurumuşsun aynı.
Ömer gel gidelim oğlum içme o suyu pis pis gel.
Şu an bir bince gözüküyor.
Kamera ıslatmıyoruz.
Tamer de ıslatıyor Allah'ım ya.
Tamer! Ulan Tamer istemeyin.
Kamera ıslatmıyoruz.
Tamer sıkmıyor yine.
Tamer şuraya biri.
İkimiz arasında bir oyun bu. Kaçabilen kaçsın, kaçamayan canına muhtaç.
Buraları görürsün güzel mi?
Duygu! Duygu!
Bu oyunun sonunda ağlayacaksınız bak.
Ne?
Şuraya bir oturun da Ömer ve anasını götürüp uyutmaya götürün. O yere başlar. Şuraya gelin hele bir.
Duymuyorum ki. Getir doldurayım Ömer.
Kız şu çocuğu ıslamayın.
Ben ıslatmıyorum, gel buraya ıslat.
Daha şunları. Duygu! Duygu!
Gel yukarıya ıslatıyor bu deli ya.
Oğlum uşağı hastalandırın.
Ömer gel markete gidiyorum ben gel. Gel hemen markete gidelim gel. Ömer gel de markete gidelim seninle gel Ömer.
Bu da döküyor.
Şimdi gülüşüme yeter.
Kocaman kız da iyi bana afet belirtmiş. Kardeşim bir on hastalanır.
Aa, takım arkadaşı olalım.
Tamam.
Beni ıslatma.
Takım arkadaş olalım ama sen hiç ıslanmamışsın.
Hayır.
Kuralı ıslanmak, ıslanmamak.
Ya beni ıslatma.
Ama ıslanmamışsın zaten.
Fotoğrafını kaldır ha.
Aa, gel buraya.
İnşallah sonunda ağlamazsın. Yiğit onu yapma onu ıslattınız ya. Ömer gel gidelim. Allah seni diyeyim ya.
Duygu, Duygu. Bunlar küçükler hastalanır kız.
Ama ne yapıyor bu deli?
Kız hastalanır küçükler.
Sen kafan delik değil ki çocuğum.
Aha.
Sen kapağını çıkar biraz. Şey yap.
Ömer ben eve gidiyorum.
İyi derin.
Anca yine geliyorum aldı kızım. Anahtarı kaldı.
Böyle ıslat önce.
Kız yeter Yiğit yeter ya.
Duygu bırak da Duygu. Duygu bırak da şu olan bu anası böyle uyusun yine.
Kız geliyor gel. Geliyor.
Dursun şuraya bir otur hele. Ömer anası şöyle otur, şöyle otur. Hadi.
Yere ıslatmayacaksın çocuk. Ben bu su savaşında anlamadım.
Duygu, Elif yengen de o.
Çünkü ben hiç ıslanmadım. Ha, ıslandım. Suyunu hayır dur, suyu bitene ıslatmak yok. Elif Yiğit yapma öyle. Hadi git suyunu doldur Elif. Yiğit öyle yok.
Aa, hayır yapma, hayır yapma. Benim de suyum bitti.
Su savaşı kurallarına aykırı bu yaptığın şey. Suyu bitene ıslatılmaz. Benim de suyum az kaldı.
Islat beni. Islat.
Suyu içiyor manyak.
Hayır, böyle oluyor.
Hayır. Tamer, Tamer bak ıslat böyle.
Al sana.
<laughs> Aa, al sana.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Su çıkmıyor, su çıkmıyor.
Kızım yeter gayrı kız.
Daha birinci yere çıkmıyor.
Ya suyum bitti, suyum bitti. Suyum bitti.
Yalancı eyle neyse.
Ya bu neden kafa atıyor?
Çünkü su gelmiyor. Benim de suyum. Tamam tamam tamam. Tamer sen çok şey yap.
Gel hadi bakalım. Dur abi.
Getir Tamer getir.
Hadi yaptın, hadi. Islatamazsın beni. Durduramazsın beni.
Tamam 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 dolduruyorum.
Sen kötü benim gibi değilsin. Aynen seni de ıslatayım.
O kız ıslamasın yeter.
Gel gel.
Bana kız hastalar yeter lan. Hastalar sen üstüne atarlar. Dur lan.
Beni ıslatamıyor ki bu.
Ya dur ya, suyu dolduruyorum Yiğit. Ama senin yaptığın şey kurallara aykırı. Ya Elif bir dur diyorum.
Evet, ablamı attın. Al sana, ablamı yaptın.
Sen beni ıslattın.
Ya beni ıslattın.
Suyum bitti zaten.
Yapma. Sen görürsün. Al sana, al sana, al sana.
Hayır suyum bitti. Dur ya. Yiğit bu yaptığın kurallara aykırı.
Ben seni koruyorum, sen beni
Ya sen beni ıslattın diye sen ıslattın gerizekalı, gidin başımdan.
Al sana.
Allah Allah. Ya git diyorum geri. Bak nasıl ıslatmazsam seni Yiğit var ya. Tamam ya Allah Allah.
Gel buraya.
Senin suyun var. Hadi aç kapağını git saldır onlara. At git. Dur onlar hayır salak.
Islatamıyor ki bu beni.
Lan ne bağırışıyorsun?
Ya. Geliyor geliyor.
O tarafa geçmek yok. Bu tarafa geçmek.
Ne bağırışıyorsunuz lan?
Ya sizin ama yaptığınız kurallara aykırı bir şey.
Ya sen yaptın kurallara aykırı.
Ya ama sizin kafanızı açıyor, ben de açayım o zaman.
Suyu bitenle. Bizimkinin deliği yok. Yok sen de açabilirsin. Ama bir dakika, ama şöyle bir şey var ki suyu bitenlere su dökemezsin.
Tamam.
Sen orada kurallara aykırı bir şey yaptığın için cezalandırıyorum seni.
Ama suyu bitti.
Elif gel, Elif gel. Seni cezalandırıyorum. Sen hayır, senin su fışkırtman yasak. Seni cezalandırıyorum.
Hayır olmaz, hayır hayır.
Islattılar beni anne.
Doldur işte. Suyu bitti. Suyu bitti. Dur yine. Suyu bitenleri ıslatmak yok. Suyu biteni ıslatmak yok. Anlamıyor musun? Gel sen de doldur. Ya su bidonunu niye sıkıyorsun? Sıkma diye sana şey yaptım. Manyak mıdır nedir?
Doldur. Tamam arkadaşımız.
Tamam ama su doldurana ıslatmak yok.
Doldur doldur.
Tamam mı? Bir daha.
Bak şimdi küçük olacağım, koltuğumu alacağım, ıslatacağım.
O bir defa oldu. O zaman küçüksün sen.
Gel buraya.
Tamam, Taner yeter.
Oha oha, oralara gitmek yok.
Koçum seninki doldu doldu. Ben dolduracağım.
Oralara gitmek yok, ceza alırsın.
Duygu o kardeşi bir an hastalanır.
Anneannem.
Al sana, al sana, al sana.
Ama doldu zaten. Versene.
Al sana. Ya sen çok atıyorsun. Ben de kapağını açayım o zaman.
Ya. Aç dedik ya sana manyak.
Ya takım arkadaşıyız.
Ama o küçük. Ve sen çok ıslanmışsın.
Ya ıslatma.
Korkmuyorum
Al sana. Geliyor. Gel gel. Al sana. Ya ama sen çok kurusun.
Ben de ben çok kırıyorum.
Dur dur. Aa! Aa! Ben de açacağım. Gel buraya. Aa! Gel gel kaçma.
Ya!
Gel ver. Ver. Çabuk ver çabuk.
Elim ay.
Çabuk çabuk ıslatalım. Tamam da ıslattık ama.
Tamam. Elif ama sen yaptın da kuralları.
O Tamer hastalanasın hele hiç ellemeyeceğim gayrı. Anana da bana sırta verir hala götürttürürüm onu.
Gel gel. Al sana, kurallara aykırı işler yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Kurallara aykırı.
Ha dur suyum.
Islatmıyorum, ıslatmıyorum, seni ıslatmıyorum.
Tamam. Ama bunu ıslatmaktan zevk almıyorum ki ben buna şöyle ucuyla atıyorum.
Hadi takım arkadaşı olalım, onu ıslatalım.
Hadi.
Ya ya ya, şa şa şa, kısır kısır cımbım bum, Ronaldo, en büyük, büyük.
Ya o tarafa gitmek yok manyak çocuklar.
Hadi onu ıslatıyoruz. Onu ıslatıyoruz. Gel buraya.
Aa! Ya sen nasıl beni ıslatırsın ki?
Aa, ıslatıyor beni.
Yeter ya. Elif'i de ıslatıyorum. Herkese. Ama sen cidden çok haksızlık yapıyorsun. Al sana.
Aa, yapmasana bana.
Birazcık da Elif'i ıslatacağım bu yüzden. Aa! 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 Suyu içtim şu an resmen.
Yeter gari yeter, iyi oldu gari yeter.
Yetmez. Suyum bitti. Suyum bitti. Suyum bitti. Ama suyum bitti. Suyumu doldurun. Çabuk elimi ıslatmam gerekiyor.
Doldur.
Ver ver. Babaanne ben herkesi ıslattım. Artık yürüyemeyecekler. Aa, balon gibi olmuş bu çıkmıyor.
Git de banyo yap, üstü çıkart gari kaç. Yeter gari dursun.
Hayır, biz daha oynuyoruz.
Oy çok sert bu.
Git de banyo yap dursun kaç.
Hı. Bunu çıkarttım şimdi yapacağım su işi.
Eyvah.
Kimi ıslatayım? Ağzına! Önce sen kaldırın. Dur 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 dur. Ay kıçıma geldi, kıçıma geldi.
Suyum bitti.
Benim de bitti. Daha yeni doldurmuştum ama. Suyum bitti.
Bana ne, sen benim suyum yokken ıslatıyordun.
Ver ver.
Ya hayır ya. Bak Elif haksızlık ya.
Şimdi bu heriften intikamımı almalıyım.
Taner dur.
Bak bak ne yapıyor.
Dursana.
Islat beni.
Sen beni suyu bana içirdin.
Kızım yeter gari, hastalanırsa yeter lan. Duygu yeter gari bak yeter.
Abi her yerim su. Ama yine ıslatmıyorum.
Sen beni az önce
Dur kafamı açmam gerekiyor.
Kaç kaç kaç. Suyum bitti.
Kızım yeter.
Ay kafamı su.
Ya çekil hadi. Suyum bitti.
Ya kafasını. Şimdi sen görürsün. Gel buraya. Ağzına.
O çocuğu hastalandırın lan.
Can suyum bitti. Yapma.
Az bir şey döktüm ya şunu, Allah Allah.
Dur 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 dur.
Tamam gari yeter iyi. Bak bir oynuyorsun yeter. Kapat suyu.
Ya yapma. Sakın yapma.
Duygu.
Niye? Niye yapmıyorum?
Koşamıyorum. Kaydım
Ya orada telefon var manyak. Oh, dökecektim, dökemedim elime, dökemedim elime. Dökemedim, bu aynen bana döküyor. Suyum bitti, suyum bitti.
Bana ne? Sen beni ıslatmadın ha. Sen hiç ıslanmamışsın.
Yeteri kadar ıslan. Git, üstümü görmüyor musun? Daha hiç ıslanmamışsın. Her taraftan hep sırtımdan ıslanıyorum.
Yeter gayrı hastalanın, yeter yeter. Islan.
Ama iyi oynadık değil mi?
He.
Ne oldu? Gittiysen.
Oğlum hastalandırın yazık.
Gel gel.
Sen beni ıslattın diye siz beni ıslatıyorsunuz. Bir de ya.
Al sana.
Ya git buradan, git buradan. Suyum bitti. Git buradan, suyumun dibinde.
Duygu yeter gayrı Duygu. Hadi gayrı hadi.
Hamla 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 hamla.
Haydi kızım.
No no. No no. No no.
Baba doldurayım. Aç.
No no.
Şimdi gelirsen bittin. Koşamıyorum da. Aa,
Kızım.
Ne bağırıyor?
Yeter gayrı kız hastalandın. Kız, kız, kız yeter hastalan gayrı yeter hastalan.
Bırak beni.
Hayır dursun.
Kızım yeter gayrı. Çeşmenin başına. Dursun çeşmenin başına aldı bu git.
Ay geldim geldim.
Dursun.
Hoş geldin.
Dursun.
Şey de var.
Islatmadım seni.
Küçük ıslattı.
No no.
No no.
Islatmadım.
Beni ıslatmasaydın. Islatma su dolduruyor.
Ay.
O su doğru bedava mı akıyor? Babası kaynamıyor kapıda su.
No no.
E? Sana sana var ya bana oyunsa. Eşeğin kızı sen.
Anneannem de geliyor.
Suyum bitti. Suyum bitti. Suyum bitti. Suyum bitti.
Kız git de gari yeter şu su bir aç yeter. Şimdi dayın gel bak deden gel bana niye daha coşu takıyorsun beni?
Ben bir şey mi?
Git gari tamam. İyi oldu yeter.
Kadın suyu ver.
Gel şu suyu yaşın.
Beni ıslatma suyum yok. Beni ıslatma suyum Suyum yok, ıslatmayın beni. Suyum yok.
Kızım bağırışma yet. Gel kız Elif.
Ay göbeğim de ıslak.
Haydi oğlum getir banyo yap üstü biraz hadi kurbanım koy. Benim oğlum arayından halı koy. Dursun haydi oğlum.
Suyum bitti, suyum bitti, suyum bitti, suyum bitti.
Getir sıcak bir su dök başına bir asbabı giydi gel kaç.
Su dökülmez.
Haydi oğlum.
Savaş kurallarına aykırıdır. Bir daha böyle bir şey Kendin ıslatıyor manyak.
Kaç kaç doğru banyoya kaç. Asbabını banyoya kirli asbaplarını haydi oğlum.
Sonra
Gel Elif gel gel keser Elif.
Uuu donuyorum kız.
Kaç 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 haydi oğlum haydi kaç doğru banyo.
Hala
Aha. Elif sen de banyo yaptırım gel Elif Elif.
Anneanne bunu ne yapıyorsun?
Elif gel.
Bak hala
Kız hastalandır o kızı da hasta kız. Elif gel Elif.
Al sana.
Tamer ıslandı mı?
Tamer az ıslandı. Bizim kadar ıslanmadı.
Bu hala ıslanmış mı?
Biz banyo yaptık.
Hastalanır.
O ıslanmadı.
Kız gel gayrı kız gel kız.
Beni hala ıslatıyor. Savaş bitti bir kere.
Kız gel gel. Elif anan gel Elif. Elif gel kız. Kız gel kız.
Sihir yaptım ona. Ay,
Kız döksün hele döksün. Bir şey kalmaz döksün kız döksün.
Islatamadım ki. Çok
Şu bir tane topları yetmesin. Gel gel Elif gel. Kız gel. Elif. Havlu burada burada havlu. Gel hep gel. Banyo soymuş banyo banyo. Banyo.
Aa, bir tane orada ben yaptım.
Hastalanacak eşeğin sopası. Dursun senin kafanı kırar. Vallahi kırar. Babam ölsün ki kırmazsa senin kafanı dursun. Yetiş dursun. Ana dursun gel sen Elif'in ağzından.
Oluyor.
Ha don bile bari.
Kafamı çıkar.